Sinyal ver, sinyal.
Garip bir kavga kaza videosu var. Onu izleyeceğiz. Kanalımızın hatta videonun başlığı da Türkiye'de
Ver, sinyal.
Oğlum bir de kabadayılık mı yapıyorsun?
yaşanan motorcu kazaları.
Çık oğlum, burası bisiklet yolu. Şuradan.
Duran araca ceza kesiliyor mu?
Kesilir, evet.
Yasal olmayan bir şey istediniz benden. Size kimlik verdim.
Sinyal ver, sinyal.
Oğlum bir de kabadayılık mı yapıyorsun?
Yine hararetli bir başlangıç oldu.
Sinyal ver, sinyal. Çakal. Lan sinyal ver.
Tamam, normal bir şekilde sinyal ver dedi.
Sinyal verseydin ya.
Oğlum oraya park ediyorum, araya giriyorsun. Bir de kabadayılık mı yapıyorsun?
Sinyal verseydin ben seni anlardım.
Oğlum bir de kabadayılık mı yapıyorsun?
Kabadayılık niye yapayım?
He? Bak ben oraya arabayı park edeceğim. Durmuşum. Salak mı bu adam? Yo, önü bomboş.
Abi sinyal versem ben seni anlarım.
Sağa girecek. Oğlum araya giriyorsun, bir de kabadayılık yapıyorsun.
Bir kere oraya park
Kardeş devam.
Lan yürü lan.
edemezsin. Orası Allah'ın yolu yani, sen geçişi engelleyemezsin.
Lan yürü lan.
Kimse seni beklemek zorunda değil.
Ne oldu oğlum? Ne oldu?
Abi bir şey olmadı, sinyal.
Devam et kardeşim.
Abi herhalde tüm hırsını hıncını motorcudan çıkartacak.
Allah Allah. Evet, kötü başladı.
Ön kamerayla <laughs> fotoğraf çekiyorum.
Hoppala. Dostlar fark ettiniz mi? Tır tam bu tarafa doğru gelecekken bir anda yönünü çeviriyor çarpmamak için, motorcuları görüyor.
Efendim?
Sizden bir kimlik, ehliyet, kart,
Dostlar bu videoya da geçmeden önce bir açıklama yapayım. Tabii ki kuryelerin ne zor şartlarda çalıştığını hepimiz biliyoruz. Şimdi şöyle düşünün. O site yönetiminin de kendince bu biliyorsunuz zaten artan hırsızlık, çarptı çurttu bu olaylardan sonra herhangi bir güvence alıyorlar. Yani bu asansöre binemezsin, şuradan taşı buraya götür mevzusu değil. Bu motorla girebilirsin ama bir kimlik ya da bir şey ver diyor, güvence amaçlı. Ben bunun çok yanlış bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii ki de kuryelerin arkasındayım. Bazı konularda çok haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Siz de izleyin bir, size düşüncelerinizi yoruma yazmayı unutmayın.
kask, herhangi bir şey emanet edeceğim. Ben size bu kartı vereceğim. Siz bloklara girerken bu kartla giriş yapacaksınız.
Bu ne zaman çıktı abla?
Bu dün çıktı.
Tamam o zaman. Benim kimliğimi istemeniz ne kadar yasal? Buyurun kimliğimi. Buyurun hanımefendi. Ay sitesine girilirse veya farklı bir siteye girilirse bu siteyi mesul ediyor.
Bir şey söyleyeceğim. Yok güzelim bak.
Bir işlem yapılırsa burayı suçlarım ben. Kimliğimi aldım.
Kimlikle işlem yapmıyor. Sizden kimlik alıyoruz.
Hanımefendi yasal olmayan bir şey istediniz benden.
Size bakın haklısınız.
Size kimlik verdim değil mi? Tamam. Tamam.
İsterseniz kartsız giremezsiniz.
Tamam.
Verdim mi onu soruyorum.
İsim neydi?
Orada kimlikte yazıyor.
Bu arada yine söylüyorum.
İstiyorum senden.
Bakın kimlik istemiyoruz. Yanlış anlamayın bak.
Benden istediniz ya. Burada kaydı da var. Tamam mı?
Tamam.
Yani yönetim senden istemiyor
Benden kimliğimi istediniz.
Kimliğiniz değil sadece sorun.
değil aslında.
Hani ben burada çalışanım.
Yönetim güvenlik görevlilerine baskı yapıyor.
Hanımefendi siz benden istiyorsunuz. Yönetim benden istemiyor ki. Yönetim
Görevliler de mecburen verilen emri uygulamak zorunda kalıyorlar.
Geç geç. Ben geç diyorum, geç. Abi bak dörtlüğü yakmışım, geç diyorum, geç.
Öyle üstüne gelirsen adamın, adam korkar geçemez tabii.
Tamam ben geç diyorum zaten abim.
Yanlayarak yol mu verilir? O niye kornaya basıyor öyle? Hasta falan mı götürüyor acaba? Ne yapıyor lan bu? Durdu ışıkta. Allah'ın manyağı. Ya bazen böyle duramadı galiba.
Çok hızlı gidiyor.
Ablacığım hızlı gidiyor da sen de bisiklet yolundasın harbiden.
Abla bisiklet yolu burası ama.
Ben kenara geçeyim derken.
Burası size çarpmamak için.
Çok hızlı sürmeyin.
Frende sıkıntı vardı abla, duramadım, kusura bakmayın.
Harbiden çok saygılı birine denk gelmişler ya.
Var mı senin bir
Yok abla.
Dizinde var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Bir de bir tanesi vardı böyle şey yapıyordu. Yoldan geçenlere korna basıyordu. Bulursam koyarım bir yerlere.
Orta şeride gideceğim.
Açık çünkü abi. Yok. Siz nereden geldiniz buraya? Ülkeniz nere?
Dayı ne yapıyorsun, altımıza bıraktık anasını satayım.
Sen niye fotoğrafını çekiyorsun? Neden fotoğraf çekiyorsun? Ajansın sen. Seni toplayacağız.
Uzak dursana.
Götüreceğiz.
Uzak dur oradan. Tamam. Hadi. Hadi hadi. Kaybol.
Sene. Gel gel. Bir daha bak bana. Bir daha bak bana.
<laughs> Tatlılığa bak ya.
Yat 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 yat. Özel harekat.
Demin oradan karşı yoldan geçtim, bu yola geçtim. Adam beni çarptı.
Abla ceza mı kesiyorsunuz? Duran araca. Duran araca kesiliyor mu?
Var mı ehliyet?
Duran araca kesiliyor mu? Yok bir şey. Duran araca ceza kesiliyor mu?
Reis kesiliyor. Her şey ceza kesiliyor.
Sahibi burada mı?
Durmayan araca da kesiliyor.
Yani neye göre mesela? Çanta işli olması gerekiyor mu?
Çantanın işi olması gerekiyor.
Şu yeni
Fırında portakalın daha gider diyor. Yani istemiyorum diyor.
Isırır mı? Ha, dur bekle.
Isırır mı diyor ya.
Bik, bik, bik. Gel oğlum bak gel, benim de hayvanım var, gel. Sıkıntı yok.
Kedi köpeği açmışsın sen.
He?
Ya onlar kim köpek ya?
Abi bu kaç yaşında?
Kaç yaşında? 15 yaşında falan, yaşlı ihtiyar bir ya, bir aylık daha ne yaşı ya?
Vallahi.
Tabii bir aylık daha ufak.
Abi benim de civcivim vardı.
Dayımız tam kafa dengi ya.
Öldü mü?
Öldü galiba, inmedim.
Uçmasını bilmiyor demek.
Merhaba. Buyurun abi. <laughs> Merve Hanım'a sipariş ama yanlış mı geldi? Abi bakayım, Mehmet Bey yazıyor ama. Özür dilerim falan yazıyor. Yanlış mı oldu abi? Numara sokak.
Reis uzaklaş. Harbiden adam çıldıracak, seni de vuracak.
Benden çıksın.
Bu kurgu değilse çok kötü bir video.
Allah Allah.
Umarım kurgudur.
Benden çıktı.
Hiç tepkiler hiç kurguya benzemiyor ama kurgu değilse çok sıkıntılı bir video.
Ne oldu lan?
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
En korktuğum mevzu ya. Umarım hiç başıma gelmez.
Ne oldu lan Ozi?
Çık oğlum, burası bisiklet yolu. Şuradan yürü.
Bahsettiğim video buydu dostlar bu arada.
Dayı burası boş.
Ha?
Ona bakarsan burası da boş. Oradan geçiliyor.
Burası bisiklet yolu. Senin buradan yürümemen lazım. Senin buradan yürüyeceksin. Çık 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 çık.
Yani tabii ki arkadaşı çok haklı buluyorum ama böyle uyarılmaması gerekiyor.
İnsan gibi yürüyün şuradan ya.
Bu yanlış bir uyarma şekli.
Çıkacak mısınız artık? İnsan gibi şuradan yürüyün ya.
Yani ters birine denk gelirse sıkıntı yaşayabilir.
Geç abla, buradan yürü. Buradan değil. Yürüyüş yolu değil burası. Yürüyüş yolu değil. Öğrenin artık. Bu taraf yürüyüş yolu. Resim çekimi yeri değil. Burada çekin. Arası burası ne yani?
Yani burada yorumu size bırakıyorum.
Tahsis edilmiş bir yol ama bu kadar da korkutma.
Ama ben ne yapayım, çaldım size, siz duymadınız.
Tam olarak ablaya katılıyorum.
Çıkma çıkma.
Aynı fikirdeyim.
Çık ablam, burası bisiklet yolu. Buradan yürüyeceğiz. Siz yürüyün ya, biz geçmeyelim.
Çok <laughs> sinir bozucu bir şey ya.
Abicim.
Neyse dostlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Kanter içinde kaldım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.